Birinci ayet Bakara surası yüz elli ikinci ayette ne diyor Rabbimiz? فَذْكُرُونِي اَذْكُرْكُمْ وَاشْكُرُوا لِي وَلَا تَكْفُرُونَ. Beni hatırlayın, ben sizi hatırlarım. Bana şükredin, nankörlük yapmayın. Yani inkar etmeyin nimetimi. Yani bir nimetin karşısını şükür gösterin. Ayet bu. Bakara yüz elli ikinci ayet. Burada müfessirler, ehl-i sünnet müfessirleri fezkuruni ezkurkum. Beni hatırlayın, ben de hatırlayayım sizi. Çünkü bu karşılıklıdır. Allah Teala zaten seni hatırlamış, yaratmış, rızkını veriyor. İnkar da etsen, küfür de etsen Allah senin rızkını verir. Ama ne de hatırlayayım seni? Allah zaten yaratmış, o görevidir Rabbimin. Kafir küfrediyor, Allah'ın nimetini yiyor, inkar ediyor, meydan okuyor. Hatta cesaret edip ben sizin Rabbinizim diyor. O aciz kul Allah yine rızkını veriyor. Zamanı geldi tık diye fişini çekiyor. O ayrı. Ama burada beni hatırlayın, ben sizi hatırlayayım. Biz Allah'ı nasıl hatırlarız? Allah bizi nasıl hatırlar? Alimler diyorlar Allah'ı hatırlamak nedir? Fezkuruni, beni hatırlayın. Bu Rabbimizin sözüdür. Allah diyor beni hatırlayın. Neyle hatırlayacağız onu? Yani kul Rabbini neyle hatırlar? Her şeyde her şeyde Rabbim beni görüyor. Tabii hatırlamak dedik nedir? Zikir ihsan derecesidir. Ben kulluk hayatımda sabahtan akşama kadar uykuya girene kadar Rabbim beni görüyor. Kamera dijital üzerimdedir. Hiç mırın gırın yapamam. Hatırlamak budur. Yani her şeyde kul hatırlar. Yemeği yer, o Rabbimin nimetidir. Hamdolsun, şükrolsun. Nefes alır, hamdolsun, şükrolsun. Suyu içer, hamdolsun, şükrolsun. Sıhhatteyim, hamdolsun, şükrolsun. Gülüyorum, hamdolsun, şükrolsun. Musibet geldi başıma, Rabbimin bir hikmeti var. Benim günahlarımla geldi. İstiğfar ederim, hamdolsun, şükrolsun tüm halime diyelim. Zikir budur. Allah'ı biz hatırlarız. Neden? Hem iyilikte hem sıkıntıda. Sevincimiz var, Rabbimize şükrederiz, hatırlarız. Bu Allah'tandır. Sıkıntımız var, Allah'ı hatırlarız. Sıkıntı günahlarımızdan başımıza geldi. Ya Rabbi bunun üzerimizden sen kaldırabilirsin. Hatırlamak budur. Allah'ı her şeyde hatırlarız. Allah bizi hatırlar ne demektir? Yani rahmetiyle, mağfiretiyle. Yani sen Allah'tan iste, Allah rahmetini, mağfiretini sana verir. Ne kadar güzel arkadaşlar. Bakın hatırlayın, hatırlarım sizi. Siz beni her şeyde nimetime şükredin. Benden bilin. Her şey bendedir. Bende başlamış, bende biter. Ben de sizi rahmetimle, mağfiretimle Affederim, hatırlarım, devam ettiririm. Veşkuruli, bana şükredin. Şükür ne demektir arkadaşlar? Yani bir sene bir insan sana bir şey verdi, iyilik yaptı, teşekkür edersin ona. Yani ona diyorsun sağ ol. Yani ben sevindim, sen bana yardım ettin. Sen bana yardım ettin, zamanından, malından fedakarlık yaptın. Ben de bunun karşılığında senden minnettarım, memnunum. Bu şükretmektir. Şükür neyle olur? İman gibidir. Üç meseleyle olur. Kalpte olur, dilde olur, amelde olur. Yok dilimden sadece yüz bin kere şükür olsun ya Rabbi. Yüz bine çarptık, yüz bin oldu mu? Olmaz. Şükür kalpte olur. Madem sen Allah'a şükrediyorsun, kalbinden unutmayacaksın onu. Dilinle her zaman onu hatırlatacaksın. Davet etmek Allah'a şükretmektir. Amel nedir? Şükrün ne icap ediyor ona amel ediyorsun. Allah bana bir nimetini verdi, şükrediyorsam o anlamı gelir, daha fazla iyi kulluk yapmam lazım. E kulluk neyle olur arkadaşlar? Kulluk Allah'a ibadetle olur. İbadet nedir? Allah'ın emirlerini yerine getir. Yap, yapacağım. Yapma, yapmayacağım. Bu da ibadet. Başka bir şey yoktur. Kulluk budur. Yap, yapma. Bunu yaptın, yapmadın, şükrü yerine getirdin. وَشْكُرُوا لِي وَلَا تَكْفُرُوا. İnkar etmeyin. Nankör olmayın. Allah'ı unutan nankördür. Allah veriyor ama sen dönüp şükretmiyorsun.